Amına kodumun hayatı.
Orası nereye girip bir hazırlık yaptık burada ya. Efendim hoş geldiniz bugün. Lan Mert gülme, var mısın oğlum sen ya? Adam gülüyor ya.
Aa! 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 Ali! Ali kenetleme sıcak su getir Ali! Ali! Ali bana!
Dakika sonra tam tur atıyorsa dünyada, ayda hafif hafif yukarı çıkıyorsa
Bu da kendi etrafında dönüyor
o zaman kamerayı ayın doksan dakika sonra varacağı yere çekerim.
Dönüyor ya bak bak bak. Buraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor.
Altında dönerse de ayın önünde olmayacağı için göremez.
Şöyle dünyanın etrafında. Şu dünya şöyle yani.
Güneş de öyle dönüyor.
Bak Mimar Sinan'ı çağıracaksın buraya, seni
Bunlar benim en değer verdiklerim.
Mesela oğlunu alıyorlar böyle dağa kaldırıyorlar.
Vallahi adamın götünü kesin.
Tamam ama unutma o ne oluyor?
Go for defuse. Go for defuse, bro. Full defuse, go.
Nice. Shut the fuck up, fucking moron! I am playing, you're not playing, man. Shut up, man.
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü lan.
Moron, why you don't, why you talking, bro?
Emre vur şunu lan.
Why are you running? Why are you running?
Güzel güzel kaçıyor da büyük ihtimalle mouse şöyle.
Buldum. Yani şakayı sikeyim Radres. Yani insanların da bir alınma olayı var yani, biliyor musun? İnsanlar bazen alınabiliyorlar yani, duyguları var yani bazı insanların. Sen de olmayabilir, taş kalplisin çünkü sen birazcık. Ama inşallah yarın bir gün senin de kalbinin olduğunu hatırlarsan bir gün, o zaman kırık kalpler durağında inersin sen de benim yanıma.
Legendary prizi hatırlayanlar.
Çıktım Şarköy'ün yoluna, sıra sıra zeytinler.
Aa ananı sikeyim. Ne? Oğlum bu ne? Lan uç... Oğlum kulağım kapandı lan. Aa. Lan basınç geldi lan.
Hadi bakalım.
Sana ne? Sonunu.
Benimkinden çekseydik. Şundan da çekeyim de ne bileyim onu bir daha şarj Bana WhatsApp'tan atar. Ne oldu lan? Bir dakika.
Kankam. Bu ne yapıyor?
Yedim de.
Götten mi yedim? Çocuk eğilemiyor.
Ben aldım sizi.
Vallahi.
Oraya vurdum ultiyi, vurdum ultiyi abi. İndir onu, indir onu.
Geri gel bak, adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole.
Bir canım, bir canım.
Evet, aynı şekilde ben.
Ok attı bana ya.
Tek yedim ben abi.
Duvarın dibine git.
Eh, tamam.
Yenge çifte basma artık, basma.
Al. Evet, evet, evet.
Kamerayı düzelttim.
Evet.
Çenem ağrıdı, çenem ağrıdı.
Ulan orospu çocuğu.
Ah,
Kamera döndü, kamera.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Aa! Merve üç lira almış Tuğkan. Herkes senden bir şey, destek, yardım ve bunu istiyor. Senden sadece mutlu, huzurlu olmanı isteyeceğim. İyi yayınlar. Aga be. Merve Instagram'ın ne?
Aa salak kıramadı.
Ben artık.
İhtimalle mouse şöyle.
Günaydın.
Yusuf Kaşar. Yusuf Açar. Hacım çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Yanlış okudum, kusura bakma.
Ya niye böyle oldu bu oyun? Biz gittik ya, net gittik.
Karnım aç abi. Eğer varsa bir lira bozum var mı abi?
Hı sikerim. Oynamam oğlum, bu ne ya?
Ben gidiyorum ya hak. Hadi bismillah. Boom headshot, boom headshot. Boom headshot. Boom headshot.
Deli midir nedir?
İlse yapıyorum ben, ilse. İlse, ilçeyse.
Çık dışarı sen çık.
Tamam. Bura. Bura. En güzel yer. Tıraş en güzel.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok.
Geldik geldik, binin.
Arkada arkada arkada.
Bir düşman kaldı.
Ah! Lan. Neyse ben artık saldım ya. Ne, yani her yerden her türlü bir şekilde sallanıyor zaten. Ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım?
Bak bu arada kimseye yapmadım arkadaşlar. Yani yaptım da yayında fazla göstermiyorum bunu. İzleyin şimdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yazık kafana.
Senin ananı
Kaza.
Trafik kazası.
Yok. Katır tepti.
Oha, düşünsenize.
How? <laughs> How? Are there this many of you right now?
Düşünsenize. Kemal'in familyası.
Ha rakun, aynen rakun şakası aynen.